Türkiye'de akan kanın durması, bölücü terörün bitirilmesi için siyaset cephesi yeni bir kapı aralamaya çalışıyor. Yarım asra yakındır T. Ülkenin üniter yapısı ile sorunlu eli kanlı bölücü terör örgütünü dize getirmek, silahlarını bıraktırmak ve toprağa gömdürmek için yeni bir girişim var. Türkiye, savunma sanayinde ulaştığı güçle, artık yurt içinde ve dışında bölücü terörün belini kırdı. Tam da bu dönemde, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin İmralı canisine yaptığı, silah bıraktır çağrısı çok yankı buldu. Bölücübaşının T B M M'ye daveti, umut hakkı ve teröristlerin affı gibi söylemler şehit ve gazi yakınlarını da rahatsız etmişe benziyor. Bu konuda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın, şehit ve gazi yakınlarını rahatsız edecek hiçbir işim olmaz, sözlerine rağmen dün yurt genelinde basın açıklamaları yapıldı. Türkiye genelinde elli dört ilde aynı anda ve aynı içerikte şehit yakınları ve gazi dernekleri basın açıklaması gerçekleştirdiler. Bursa'daki açıklamayı ise, Hamitler'deki şehitlikte, Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Başkanı Haşim Sivri yaptı. Sivri şöyle konuştu. Bugün burada, üzülmeden, düşünmeden bebek katili özgür kalsın, umut hakkı, ev hapsi verilsin diyenlere, İmralı canisini ülke gündemine sokup, barış elçisi gibi ilan edenlere hatırlatalım diye toplandı dedi. Konuşmasında geriye dönük acıklı hikayeleri olan şehitlerin isimlerini anan, bu uğurda şehit düşmüş yedi bin yüz asker, dokuz yüz polis, iki yüz öğretmen, savcı, imam, kırka yakın kundaktaki bebek ve beş bin sivil yurttaşımızı da hatırlatan Başkan Sivri şöyle devam etti. Tırnak işareti. Şehit aileleri ve gazileri bu zamana kadar siyasetin bir parçası olmadı, bundan sonra da olmayacaktır. En büyük arzumuz, terörün bitmesidir. Aynı acıyı hiçbir ailenin yaşamamasıdır. Ancak, bunu yapmanın yolu bebek katiline özgürlükten geçmemelidir. Gazi Meclis'in teröriste çiğnetilmemesi gerektiğini de kaydeden Sivri, bu aziz vatan atalarımızın mirası olduğu kadar, şehit evlatlarımızın da emaneti olduğu unutulmamalıdır. T. Ülkün töresinde vatana ihanetin affı yoktur. İslam'ın şiarında da zalime merhamet, mazluma ihanettir. Bizleri kardeş mesafesinde gören say. I N Cumhurbaşkanımızın Samsun'da, şehitlerimizi, gazilerimizi rahatsız edecek hiçbir işimiz olmadı. Ne yaptıysak, şehit ve gazilerimizin bize gösterdiği istikametten asla ayrılmadan yaptık, sözleri bundan sonraki süreçte bizim için senettir, diye konuştu. Başkan Sivri, açıklamasının sonunda bölücü örgütü de, ya silahlarını gömecekler ya da silahları ile gömülecekler. Üçüncü bir yol yok, diye uyardı. Osman Gazi'de çocuklar kayaklatan, ıştılar. Geçenlerde Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Belediye Spor Milli Eğitim Müdürlüğü aracılığıyla Bursa'nın on yedi ilçesindeki çocukların partiler halinde Uludağ'a çıkarılarak kayak eğitimi verildiğini aktarmıştık.
Şimdi görüyoruz ki, benzer bir uygulama Osman Gazi Belediyesi N C E'de yapılıyor. Osman Gazi Belediyesi, Kayak Öğretmenleri Derneği işbirliği ile ilçedeki çocukları Uludağ'da kayakla buluşturmaya ve eğitim vermeye başlamış. Fotoğrafları ve haberi görünce hoşumuza gitti. Bursa'da yaşayan tüm çocuklar Uludağ'a çıkmayı, burada kayak eğitimi almayı fazlasıyla hak ediyorlar. Bu sadece zengin aile çocuklarının hakkı olmamalı. Belediyelerimizin bu işe el atmaları sevindirici. Hemen hepsinin spor kulüpleri var. Bu yolla, tıpkı Büyükşehir ve Osman Gazi'de olduğu gibi çocuklar Uludağ'a tanıştırılabilirler. Osman Gazi Belediye Başkanı Erkan Aydın'ı kutluyoruz. Hayatlarında belki ilk kez Uludağ'a çıkarılan çocuklar, iki saatlik eğitimin ardından kayağı öğreniyorlar. O seyir terasından cennet gibi yeşil vadiye bakılmalı. Geçenlerde, otuz bir Mart yerel seçimleri öncesi belediye başkan adaylarımızın seçim beyannamelerine bakarken, elimize Keles Belediye Başkanı Ali Doğru'nun ilçe halkına vaat ettiği proje kitapçığı geçti. Kirazı ve cevizi ile ünlü Kozağacı bölgesine seyir terası yapılmasını vaat eden Başkan Doğru'nun o projesi henüz hayata geçmedi. Ancak, Türkiye Kömür İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nün bölgede açmak istediği kömür ocakları halkın gösterdiği tepki sonucu iptal edilmemiş olsaydı, teras yapılınca kapkara kömür tarlalarına bakılacaktı. İhalenin iptali ile şimdi terastan yemyeşil vadi gözükecek. Başkan Doğru'nun, bölgeyi doğa turizmine açmayı hedeflediği o projesini bir an evvel hayata geçirmesinde yarar var.